Herkese merhaba, Eyüp Yıldız YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu video aslında bir teşekkür videosu. Öncelikle bunu belirteyim. Çünkü sizler e, Eyüp Yıldız YouTube kanalına çok büyük bir destek sunuyorsunuz. E, kanala abone olan dostlara buradan selamlarımı iletiyorum. Videolara like atan, hatta dislike atan bütün dostlara yine selamlarımı iletiyorum. Katıl üyelerimiz var. Onlar da ekstradan katkı sağlıyorlar. Gerçekten iyi ki varlar. E, ayrıca İlyas Badurov gibi, Falconetti gibi, Yıldırım Çakmak gibi birçok arkadaşımız daha. Hepsinin adını tek tek saymam mümkün değil. Süper chat, sticker e, ve bir takım destekler sağlayarak bize maddi manevi katkı sağlıyorlar, destek oluyorlar. Öncelikle binlerce kez teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız. İyi ki de Galatasaraylıyız. Hep beraber burada bir aile gibi birbirimize sımsıkı sarıldık. Galatasaray'ın iyiliği için, Galatasaray'ın menfaati için fanatizme, holiganizme kaçmadan, rakiplere nefret kusmadan e, gayet güzel, kaliteli, fair play ruhu içerisinde Galatasaray'ı konuşuyoruz, Galatasaray'ı tartışıyoruz. Ve dönem dönem sizler bize hediye gönderiyorsunuz. Dönem dönem ben size elimden geldiğince hediyeler göndermeye, bir takım jestler yapmaya çalışıyorum. Çok güzel bir platform, ortam oluşturduk. Hepinize binlerce kez teşekkür ediyorum. Bu videoda da yine sevgili arkadaşlar iki tane Galatasaray taraftarına bu ay sonunda Galatasaray forması hediye edeceğim. Yeni sezon forması hediye etmek istiyorum. Ekranda görüyorsunuz. Arda Turan, Oğulcan Çağlayan, Mustafa Muhammed'in giydiği çok şık formalar var. Bir tane parçalı forma, bir tane de siyah forma ki ben siyah formayı çok beğendim. Kendime de bir tane almak istiyorum ileride ama e, bizi izleyenlerden e, iki arkadaşa bir tane siyah forma, bir tane parçalı forma hediye edeceğiz. Zaten altta kayan bantta değil de onun üstünde görüyorsunuz. Kabanı, kanala abone ol, yayını beğen ve videonun altına yorum yaz. Yorum yazmak çok önemli. Yorum yaz. Biz de e, bu yorum yazan e, kişiler arasından iki kişiye, iki dostumuza, arkadaşımıza forma hediye edeceğiz sevgili dostlar. Evet, dediğim gibi bu bir teşekkür bir videosu. Bu açıkçası sizlerin yapmış olduğunuz çok büyük jestlere dönük olarak küçük bir geri dönüş videosu. Hepinize binlerce kez teşekkürlerimi bir kez daha sunuyorum. İyi ki varsınız, iyi ki Galatasaraylıyız, iyi ki burada karşılıklı iletişim içerisindeyiz efendim. Mesajlarınızı, aboneliklerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Bakalım bu ay bitmeden bu ayın sonuna doğru da formayı önce e, belirleriz, kazananları belirleriz. Onu da şeffaf bir şekilde yapacağımızdan hiçbir şüpheniz olmasın. Ardından da kargoya verip göndeririz arkadaşlar.
Başka bir yayında inşallah başka hediyelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.